İş açtın başımıza. Hem de büyük iş açtın. Neydi senin adın?
Benim adım Ezel. Ezel Bayraktar.
Eskiyi yok edince ortaya çıkan sıra sıra yeni despotlar. Güzel bir şehir görüyorum. Ve bu boşluktan yükselen güzel insanlar. Ve onların zaferlerinde ve yenilgilerinde daha gelecek uzun yıllar boyunca bu zamanın kötülüklerinin kendilerini tükettiklerini görüyorum. Onu görüyorum, yaşlı bir kadın bugünün yıl dönümünde benim için dua ediyor. Onu ve kocasını görüyorum. Yolun sonunda gelmişler, topraktan yatağın içinde yan yana yatıyorlar. O çocuğu görüyorum. Onların kucağında yatan, eskiden benim olan o hayat yolunda yürümeyi hak kazanan, o hakkı öyle güzel kazandığını görüyorum ki benim ismim onun isminin ışığında anlam kazanıyor. Ve duyuyorum, duyuyorum çocuğa benim hikayemi anlattıklarını zayıflayan sevecen sesleriyle.
Gelemedim. Başlamadan karşına çıkamadım. Ama artık başladı. Sana yemin ederim. Sana bunu yapanları teker teker yanına göndereceğim. Bu hayatta yaptığım en korkunç şey de olsa bunu yapmadan ölmeyeceğim. Sana söz veriyorum kardeşim.